O zaman biraz arka bölge yapıyoruz. Kafamızı arkadan öne doğru çekiyoruz.
Bitiyor bitiyor. Sen bir beş dakika geç çıkacaksın. Fazla değil. Gel. Neslihan sen daha...
Telefonu bir... Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni eğitim öğretim yılınız hayırlı uğurlu olsun.
Trafik denetlemeyi biliyor musun?
Başarılı, bol eğlenceli bir yıl olsun. Öncelikle kemerlerimizi takalım hareket etmeden. Bilirsin bu şekilde. Abi hiç sıkıntı yok. Doğal oluyor, daha iyi oluyor.
Tamam.
Le uyarım size. Emniyet kemerini takıyorsunuz ve takmayan çocukların da takmasını sağlıyorsunuz. Çocuklar, ola ki kaptanınız kemer takmazsa siz de kaptanınıza kemer takma konusunda bol bol uyarılarda bulunuyorsunuz. Biz mutlaka denk geliriz ama öncelikle birbirimizi uyarma yönüne gidiyoruz. Mesela sen kemerini taktın, arkadaşın takmadı mı? Onun taktırmasını öncelikle sen sağlayacaksın, tamam mı? Binerken herkes sırasıyla binecek. Bir oturma planınız varsa ona uyacaksınız. Seyahat ederken kem ayağa asla kalkmıyorsunuz ve kaptana bulunacağınız uyarılar dışarısı, dışında. Sizin bana iletmek istediğiniz bir talebiniz, bir şikayetiniz var mı? Koltuğumuzu değiştireceğiz. Siz babanız ya da aracın, aracına bindiğiniz her kimse çok mu hızlı kullanıyor, ışıktan mı geçiyor, herhangi bir kural ihlali mi yapıyor? O zaman düdüğe var gücünüzü üfleyeceksiniz ve onlar bu hatasını düzeltene kadar susmayacaksınız.
Kafanı çok ütüleyecekler. Yaya geçidi çok önemli. Ben de geleyim mi?
<laughs> Yok sen gelme abi.
Gerek yok herhalde. Geçmemiz gerektiğini görürüz arkadaşlar. Ben anlatayım size. Can kulağıyla beni dinleyin. Yaya geçidinde çok fazla kaza meydana geliyor. Karşıya onu bahsedeceğim sizlere. Beraber bak geçin bak. Kaldırımda bekliyoruz, tamam mı çocuklar? Kaldırımdan aşağı inmiyorsunuz karşıdan karşıya geçerken. Çok küçük kardeşleriniz varsa onların da elini tutuyorsunuz. Gelmiyor. Tekrar solumuza bakıyoruz. Nasıl geçiyoruz peki? Hızlı adımlarla mı, koşarak mı? Evet, koşmuyoruz arkadaşlar. Sağlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş şu araç geldiği zaman elimizi onu durduralım. Şu aracı durdurduk. Evet, elimizi bu şekilde kaldıralım arkadaşlar. Aracı durduralım. Tamam, şimdi geçebiliriz. Kontrolümüzü yaptık. Evet. Karşıdan karşıya güvenli bir şekilde geçişte annenizi babanızı yönlendireceksiniz. Onlar da yolda kurallara uyaracaklar. Emniyet kemerlerini takacaklar. Ve kırmızı ışıkta geçilmeyecek. Bunların hepsini annelerinizin babalarınızın yapması gerekiyor. Sizler de onları uyaracaksınız. Anlaştık mı?
Okul yolunda her şey yolunda. Okul yolunda her şey yolunda.